Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligde kalma mücadelesi veren Almeria ile ligden düşen Elche karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Almeria, deplasman ekibi Elche'yi ağırlıyor. Ev sahibi Almeria bu maçı kazanırsa, el ateş hattının üstündeki yerini sağlamlaştıracak bir basamak da olsa. Deplasman ekibi Elche ise sezonun bitmesini bekliyor ve ciddi anlamda zayıf bir ekip. Bu mücadelede ben ev sahibi Almeria'nın zorlansa da mutlaka galibiyet almak zorunda olduğu için bir şekilde galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Vams, tahmin MS1 oran 46.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.